Günaydın sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bugün pazartesi. Biz Zeynep'le ve Nisa kız kardeşimle kütüphaneye doğru gidiyoruz. Kahvaltı az önce yaptık. Şimdi yola çıktık. In de maneschijn klom ik op een ras naar het raam kozijn.
En dat
Het raad je niet en dat raad je niet. Zo doet een school en zo doet een vis. Zo doet een schoenenpoetser is en dat is één. En dat is twee. En dat is drie. Di, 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 di. Az kaldık, geliyoruz. Bu Eindhoven PSV stadyumu arkadaşlar. Aynen, bugün çok rüzgar var. Ama bu işte gördüğünüz gibi burası bir şeyler yapılıyor herhalde. Ama yanından geçiyoruz şimdi. Bakın bunu diyorum. PSV Eindhoven. En övmüş gibi olmayayım ama güzel bir stadyumumuz var. İlk defa yani buraya birkaç kere geldim ama böyle işte. Kütüphaneye yakın, çarşıya yakın bir de. Değil mi Nisa? Bizim kütüphanemiz. Nisa ve Zeynep ilk defa kütüphaneye gidiyoruz. Burada da saatleri yazıyor. Hemen videoma koyayım ki ileride belki <laughs> görebilirim geri. Değişmezse buraya da hemen anlatıyorum sizlere böyle büyük kitapları götürmek için. Çocuklar çok var burada. Çok tatlılar. Hepsi tam böyle. Buraya da kitaplarını geri getiriyorsun. Yani terugbrengen. Bizden bak sizi yerim ya. Çocuklar çok bolca arkadaşlar. Hadi gidelim biz Nisa. Şöyle girişimiz var. Üst eskiden ben genç, yani ben küçük, yani küçüklüğümde burada üstte de gidebiliyordum ama orası kapandı. Şimdi bir katta her şey. İşte burası giriş. Şöyle Zeynep'imiz de geliyor. Şimdi burada herkes böyle gelip çalışabiliyor masalarda. Bizimki Zeynep'imiz ve Nisa. Hadi gelin çocuklar, restoran bölümüne gideceğiz. Burada da mesela gelip kendi başına bir şeyler ders öğrenebilirsin ya da çalışabilirsin. Burası da restorantı. Ben bu restorantını da çok beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle.
Geldik. Şimdi bir cappuccino içeceğim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Herkes çocuklarla birlikte kitap okuyorlar. Gerçekten çok kaliteli zaman. Kardeşim geldi. Ben şimdi bir cappuccino alacağım. Zeynep ve Nisa o kadar güzel oynuyorlar. Canan'a da sorayım ne içecek. Ondan sonra da bir keyif yapalım. Rüzgarda o kadar hızlı geldik. Biraz da yorulduk. Hani Nisa? Sen ne içiyorsun? Cappuccino?
Çay ama
Çay mı? Cappuccino mu? Koffie yapıyor.
kofi içtim yoksa
Tamam. Yeah.
bakayım bir.
Kitaplarını seçiyorlar. Evet.
Yağmur yağıyor Zeynep.
Hangi kitaplar var? Burada da minikler için kitapları var.
Gel bunu okuyalım mı? Gel Zeynep.
Ja, leuk. Ze kijkt heel geïnteresseerd.
Onu mu alalım? Tamam, bunu alalım. Gel. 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 Burada okuyalım.
<laughs> Sıra Nisa'da. Yeah. Şöyle babalarla çocuklar ne güzel kitap okuyorlar. Şöyle cappuccino'mu aldım. Bizim Nisa, afiyet olsun sana Nisa. Kevser afiyet olsun. Zeynoş, Zeynep sana da afiyet olsun. Hadi bakalım bize afiyet olsun. Ya afiyet olsun. Evet.
Diyoruz.
Kim orada? <laughs> Teşekkür ederim Zeynoş. Hop.
Otları varmış da boşuna gitmişsin.
<laughs> Parmağına ne oldu bak. Buraya bak.
Bu da yokmuş.
Ben istemiyorum. Hadi bana afiyet olsun.
Burada doldurabilirsin. Yine Yapayım mı?
Annesi bak sana bu ne?
Rooibos thee.
Aa, okey. Taze taze. Wow. Şey yok mu süzgeci?
Eyvah, bence süzgeci olması lazımdı.
Aa, tamam hadi afiyet olsun.
Ama neyse ya, boş ver.
Afiyet olsun Caney.
Dankjewel, dankjewel. Beraber olsun.
Hadi bakalım Nisa da öbür teyzeyle.
Bence bu Zeynep'in yarısı ya.
Hadi bakalım.
Oh ya işte.
Bu ne?
Oh, panda. Gel hadi.
Panda.
Panda.
Panda. Wow. Ay köşe verecek sanki. Şöyle kitaplarımı aldım. Çıkıyoruz.
Anne.
Annesi biz arabaya bindik. Şimdi ben arabamı alacağım. Sonra nereye gideceğim? Spora gideceğim. Az sonra. Şimdi kitaplarımızı aldık. Çok şükür. Spor zamanı. Gerçi.
Oh. Believe.
Bilemiyorum.
Miyorum.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Diye
Mırıldandı.
mırıldandı.
Biz yemek yedik aslında. Dünkü yaptığım şuarmayı bugün de gidip almıştım. Sonra çocuklar yemek yedi. Oğlanlar maç antrenmanları var. Oraya gittiler. Biz de müzik dersimiz vardı. Buraya geldik. Şimdi de Ceylin burada ders biraz çalışıyor. Selin girdi içeri. Önce Ceylin girdi. Selin biraz ders çalıştı. Sonra da benle birlikte biraz bakıyoruz nasıl. Bayağı bir de zor. Matematik hiç de kolay bir şey değil.
181.
Onu biraz birlikte yapıyoruz. Sonra da eve geçeceğiz. Saat 7'de burada bitiyor işimiz. Ondan sonra da akşam ütü var. Ütü rutinine başlayacağız. İnşallah bugünün sonuna gelmiş oluyoruz aslında. Akşamüstü çocuklar duş yaparken ben de ütümü yapacağım. Şimdi alışverişe çıktık ve marul aldım, patates yarın için, çocuklar için peynir aldım. Bir de ekmeğimiz yoktu. Onu aldım çünkü bugün şey yapacağım, şuarma yapacağım. Hazırlıklara şimdi başlıyoruz.
Pislik olmak zorundasın. Restorana gittiğinde her şeyi en ince detayıyla söylemen gerekiyor. Herhalde belki ama artık şu anda. Evet. Ve tekrar hatırlatıldığı için işte ülkemiz bu alanı yaşamış bir insan.
Farklı ders mi yoksa
Ben bunu anlamıyorum. Zaten hiç
Vallahi bilmiyorum. Aklıma bile getiremiyorum. O kadar uzun zamandır yapıyorum ki yani
Ya da insanlar hep bir koloni diyorlar, diyorum ki mesela hiç oturup tek başına
ben yarım saat önce
üniversite gezdim. Yol salonu hep heyecanlandırıyorduk ama ya.
girelim abi yani direkt. Benim çocukluğumda.
Makinemi şimdi boşaltacağım. Burayı bir tezgahı temizleyeceğim. Ve yemeğimiz hazır. Patatesler, bol bol soslar. Çorbamızı içiyoruz. O da çok lezzetli oldu. Limon biraz kattım. Şimdi herkese, bize yani afiyet olsun.